Selamun aleyküm arkadaşlar, herkese merhaba. Yeni bir video, yeni bir problem ve çözümü. Duman makinesi. Hep ne diyoruz? Ne kadar duman, o kadar randıman. Arkadaşlar araç sabahları geç çalışıyor şikayeti. Geç çalışıyor, stop ediyor değil mi bir de? Çalışıyor, stop ediyor, çalışıyor, stop ediyor. Yani böyle mete zoruyla arabayı çalıştırabiliyoruz. Ne yaptık? Bizim meşhur duman makinesini bağladık. Gördüğünüz yerdeki duman, şöyle göstereyim. Bu duman makinesini temin etmek biraz güç. Bakın hem buradan kaçırıyor. Bak hem buradan kaçırıyor tam orta nokta. Hem de bu kafadan da kaçırıyor. Şöyle bakıyoruz. Her taraftan kaçırıyor. Pekala kaçırıyor da ısınınca niye oluyor kısmını şöyle mantıklı bir şekilde düşünelim. Bakın şuradan da kaçırıyor. Gördünüz mü? Yani her yerden bu araba hava alıyor ki o kadar çalıştığına araç sahibi bence dua etsin. Bu cihazı bağlıyoruz. Nerede ne kadar kaçağı var hepsini bize tek tek gösteriyor. Hani hep ne diyoruz? Takım çalışır, el övünür. Şimdi ben ustalığımla nasıl övüneyim? Yani takım çalışıyor, takım buluyor. Ben de sizlerle bu alternatifleri paylaşıyorum ki çözüm yollarına kolay ulaşın diye. Bakın orası daha önce yarılmış, patlamış. Bantla sarmışlar ama oradan hava emiyor. Buradaki alttaki contalar, havalar şu anda soğuduğu için gece buz gibi olduğu zaman hava, o conta katılaşıyor ve küçükleşiyor. Yani hacmi küçülüyor. Ta ki motor ısınana kadar. Motor ısındıktan sonra, bakın yanlış duymuyorsunuz. Motor ısındıktan sonra o contanın hacmi genişliyor ve hava sızdırmazlığını sağlıyor. Ondan sonra aracın çalışması düzeliyor. Yani yapılacak işlem nedir? En azından bir 5 yılda bir şu manifoldun sökülüp bütün contalarının değişmesi şart ki böyle bir problem yaşamayın. Şimdi bir de yakıt basıncını ölçeceğiz. Yakıt basıncında var mı bir problem? Onu da görelim ve videoyu kapatalım. Çok da fazla uzatmadan. Yakıt hattının bizden tarafa gelen, yani geri dönüşe değil bizden tarafa gelen kısmına bu sayacı bağlıyoruz saati. Şimdi marş yapacağız arabaya. Marşa basacağız ve bakacağız çalışıyor mu?
Evet, çıt sesini duyduk. Şimdi bir kontağı açalım. Ve şunu takip edelim. Bakalım yükselecek mi? Minimum araba kızdı bize. Minimum 2,5 olması gerekiyor. Yani şunla şunun ikisinin arasında olması gerekiyor. Tekrar gösteriyorum. 2 ve 3 ikisinin arasında olması gerekiyor. Aç kontağı abi. Kapat tekrar aç. Kapat tekrar aç. Evet, kontağı açtığımızda normalde bunun yükselmesi gerekiyor. Fakat yükselmiyor. Bu da neden olabilir? Araçta LPG var. Onunla alakalı bir sıkıntı olma ihtimali var. Şimdi marş yapacağız. Marş yapınca da yükselmiyorsa zaten durum vahim ama yükselecek. Öyle hissediyorum. Marşa bas. Marşa basınca yükseliyor. Bu bir problem. Çalışma şekli bu. Neden? Çünkü hava alıyor. 3 bar gayet güzel, sağlıklı. Duman makinemizi kapattık. Nerede kaçak var onu biliyoruz. Duman makinesini kapattıktan sonra duman kesilene kadar çalıştırmaya devam ediyoruz. Yakıt basıncımız iyi. Problemimiz hava alması. Hava sıcakken bu araç normal çalışıyor değil mi?
Normal abi.
Normal. Yani aklın yolu birdir. Sökülecek bütün contaları. 4 tane burada var. 4 tane şurada var ve boğaz kelebeğinin altında da contası var. Bütün contalarını değiştireceğiz ve problem düzelmiş olacak. Artı o hortumu da bir şekilde. Bunları şu şekilde yapıyoruz. Söyleyeyim. Tofaş'ın ipli ve sanas hortumları var. Onlardan şunu şuradan kesiyoruz. Şöyle. Öbür tarafa zaten geçmeli olup onu kullanıyoruz. Mis gibi oluyor. Kendinize iyi bakın. Umarım faydalı bir video olmuştur. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.